Büyük aile buluşmasını karalayan Sayın Aile Bakanımız Derya Yanık'ı istifaya çağırıyoruz.
Vatan Partisi Öncü Kadın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın Büyük Aile Buluşması'nı hedef alan ifadeleriyle ilgili basın açıklaması yaptı. Öncü Kadın Genel Başkanı Meltem Ayvalı, LGBT dayatmasına karşı yapılan yürüyüşte ailelere destek vermeyen Yanık'ı istifaya çağırdı.
Olmayan nefret söylemi üzerinden konuşmak, insanlık düşmanlarıyla insanlığa en büyük zulmü getiren o emperyalist merkezlerle aynı cepheden, aynı tezlerle, argümanlarla insan hakları sopası sallamak, LGBTİ dayatmasına teslim bayrağı çekmektir. Büyük aile buluşmasını karalayan Sayın Aile Bakanımız Derya Yanık'ı istifaya çağırıyoruz.
İstanbul'daki Büyük Aile Buluşması'nın nefret söylemi olduğunu savunan Aile Bakanı Derya Yanık'a tepki gösteren Ayvalı, LGBT dayatmasına karşı mücadeleden kaçıldığına dikkat çekti.
Saraçhane'de buluşan on binler çok açık biçimde ifade ediyoruz ki Aile Bakanımızın fersah fersah ilerisindedir. Bakanlığımızın göremediği, gördüyse ki gördüğünü düşünüyoruz, tavır alma cesareti gösteremediği LGBTİ dayatmasını görmüşler ve öne atılarak tavır almışlardır. Saraçhane'de buluşan aileler öncülerdir.
Ayvalı, Bakan Yanık'ın aileye savaş açanların yanına geçtiğini de ifade etti.
Aile Bakanı aileyi savunanların yanında olacağına aileye savaş açanların yanına geçmiştir. 150'nin üzerinde Demokratik Kitle Örgütü'nden oluşan Fikirde Birlik ve Mücadele Platformu tarafından düzenlenen Vatan Partisi'nin de hem örgütleyicisi hem konuşmacısı olarak yer aldığı Saraçhane mitingi, yani Büyük Aile Buluşması, son yılların en haklı, en doğru, en insancıl, en cesur ve en ilerici mitinglerindendir. O buluşmaya neden katılmadınız? Aile Bakanı olarak Büyük Aile Buluşması'nda neden yer almadınız? Hem mücadeleden kaçıyorsunuz, hem mücadeleye atılanları sindirmeye çalışıyorsunuz. Türk milletini sindiremeyeceksiniz. Buradan ilan ediyoruz.
Ayvalı ayrıca LGBT dayatmasına karşı en büyük sorunlarından biri bu saldırıya karşı susmaktır dedi.
Koskoca bakanlık Türkiye'yi kuşatan LGBTİ dayatmasının farkında değil midir? Her şey apaçık ortadayken Bu saldırının farkında değilse büyük bir sorun var demektir. Ancak daha büyük sorun saldırıyı görüp de susmaktır. En büyüğü ise saldırıyı gördüğü halde bu saldırıyla mücadele edenlere savaş açmaktır.
Öncü Kadın Genel Başkanı partisinin büyük aile yürüyüşleriyle beraber olduğunu vurguladı.
Biz Vatan Partisi olarak kendi iktidarımızda ne yapacağımızı biliyoruz. LGBT propagandasını yasaklıyoruz Vatan Partisi iktidarında. İnsanlık direnmektedir ve Vatan Partisi insanlığın en ön cephesinde olan büyük aile yürüyüşleriyle beraberdir. Saraçhane mitinginde bulunmak Vatan Partisi için onurdur, gururdur, büyük mutluluktur.